Gelelim şimdi, biraz kısmen girdiniz hani bu olay niye biz Erzurum'daki olayla bizim nasıl bir ilişkimiz olabilir?
Bize ne faydası var?
Çünkü ne faydası var? Görkemli bir miting yapmışız diye biraz girdiniz ama İstanbul mitingine gelelim. Yani şimdi cumartesi günü Kılıçdaroğlu Maltepe'de bir miting yaptı. Pazar günü de sizin mitinginiz vardı Atatürk Havalimanı'nda. Nasıl bir hava vardı mitingde? Biraz kısmen değindiniz ama yani ne hissettiniz?
Şimdi şöyle, biz İstanbul'da çok miting gördük, çok miting tertipledik, içinde olduk, mitinglerin içinde olduk. Muazzam kalabalıkların katıldığı mitingler oldu. Bunu hiç abartısız söylüyorum. Bu yaptığımız miting, yani 7 Mayıs mitingi, dün yaptığımız miting İstanbul'da yapılmış olan en büyük mitingdir. Sadece AK Parti için söylemiyorum, Cumhur İttifakı için söylemiyorum. Hem sayısal olarak, yani alana giren 1.750.000 kişiden polis kayıtlarına göre bahsediliyor.
O gerçekten o kadar insan toplanmış mıdır ya?
Gerçekten öyle. Çünkü kapılardan girişler bunlar hesap ediliyor. Alan hesap ediliyor. Alan zaten Yeni Kapı alanının çok çok daha büyüğü bir alan. Ama dahasını söyleyeyim. Ben mesela konuşacağım mitingde ben zor yetiştim. Miting alanına girdiğimde trafik kilit.
Niye?
Önümüzde yani Basın Ekspres yolu bitmiş.
Ha,
Oradan ilerleyemiyoruz. Yani Haliç'ten miting alanına yaklaşık 1 saat 45 dakikada gelebildim. Ve kilitlenmiş vaziyetteydi insanlar.
Bu arada alana giremeyenler de olmuş. Onu gözlemlediniz mi?
Çoğu biz alandan dönerken alana doğru gelen insanlar vardı. Yani burada muazzam bir kalabalık, mitinge katılanların bir miktarı kadar, tam rakamını söylemek mümkün değil. Miting alanına yetişmeye çalışan, koşturarak yolda gelen insanlar. Ben ilerlerken onu gördüm. Yani insanlar, yaşlılar, gençler, çocuklar.
Siz de arabadan inerek mi?
İnemedim. Yani arabadan inemedim çünkü gidemem.
İnemediniz ha. İnseniz gidemezsiniz.
Eskort açmaya çalışıyor. Zar zor gidebildik. Hatta bir ara ya birisinden motosiklet alalım da motosikletine binip alana yetişelim diye düşündük. Şimdi muazzam organik bir katılım. Söylemek istediğim bu.
Organik derken ne demek istiyorsunuz? Yani
Herkes, büyük çoğunluk kendi, yani her miting bir miktar taşıma olur. Yani teşkilatlar taşırlar. Bu mitingde inanılmaz bir şey oldu. Evet, miting alanına parti teşkilatlarımızın, Allah hepsinden razı olsun, çok gayretli çalışmalarıyla bir miktar taşındı belki ama hayır, İstanbul içinden.
İstanbul dışından gelen var mı?
Hayır.
Ya İstanbul içinden taşırsın canım, yani İstanbul mitingi bu.
Yani İstanbul dışından hiç taşıma olmadı çünkü bütün teşkilatlarımıza şu talimatı verdik. Herkes kendi seçim bölgesinde kendi işlerine baksın. Yani şu anda hayati bir seçim var. Yakın bile olsa hiçbir ilden, ilçeden buraya İstanbul dışından gelişler olmamasını sağlamaya çalıştık.
Ben şey gördüm Numan Bey, görüntülere bakınca Böyle herkes kendi imkanlarıyla geliyor. Böyle eski bu Refah Partisi mitingleri olurdu, ben hatırlarım.
Aynen öyle.
Öyle, siz de hissettiniz mi onu?
Söylediğim organik dediğim şey odur.
Ha, onu mu kastediyorsunuz?
Onu kastediyorum. Yani suni hiçbir şey yok. İnsanlar kendi imkanlarıyla, arabalarıyla, kamyonetlerini doldurmuşlar, minibüsleri doldurmuşlar, motosikletle 2-3 kişi oturmuş motosikletle geliyor kalabalıklarla. Bir kısmı da yürüyerek geliyor. Bakmış ki gidemiyor, arabayı park etmiş, yolda yürüyerek gidiyor.
Neye bağlıyorsunuz bunu? Bu nedir yani? Bu, yani yaşanan tartışmalar mı buna neden oldu? Ne oldu?
Şimdi şöyle, yani hiç kuşkusuz yani özellikle son dönemlerde, özellikle altı artılı masa böyle tamamıyla aleni açık bir şekilde 1,5 senedir devam eden Erdoğan karşıtlığı var biliyorsunuz. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı kesinleştikten sonra Erdoğan karşıtlığı, Erdoğan düşmanlığı, hatta Türkiye düşmanlığı haline doğru döndü. İçeriden ve dışarıdan bunlar görünmeye başladı. Mesela birisi kalkıyor TCG Anadolu'ya laf atıyor. Öteki kalkıyor efendim diyor TOGG burada üretilmedi, işte dışarıdan geliyor diyor. Bir başkası diyor ki biz iktidara gelirsek işte Baykar'a dokunacağız diyor. Yani İHA'lara, SİHA'lara dokunacağız diyor. Bir başka birisi Türkiye'nin uluslararası alandaki bir başarısından rahatsızlık duyduğunu ifade ediyor.
Buna bir tepki mi?
Bunların hepsi üst üstüne birikti. Burada belki biraz sonra konuşacağız. Özellikle son dönemde dünyanın büyük dergilerinin The Economist, Le Figaro, Le Express, Der Spiegel, bütün bunların hepsinin alenen açıktan böyle Erdoğan gitmeli manşetlerini atmaları vatandaşımızda bir tedirginlik oluşturdu. Yani hop ne oluyor? Eğer Türkiye'de biz seçim yapacaksak biz yapacağız. Siz burada bütünleşti.
Tepkisellik.
Büyük bir konsolidasyon ortaya çıktı. Biz sizi böyle siz istiyorsunuz diye Erdoğan'ı, Tayyip Erdoğan'ı biz yedirmeyeceğiz. Ona sahip çıkacağız. Ve tabii bu süre içerisinde karşı tarafın bir sürü hataları, eksikleri, çelişkileri ortaya çıktı. Bunların Türkiye'ye iyi yönetemeyecek olduğu noktasında vatandaşın görüşleri netleşmeye başladı. Özellikle de depremden sonraki süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde hükümetin çok hızlı, çok güçlü bir şekilde depremin yaralarını sarma konusunda ortaya koyduğu eylemlilik millette şöyle bir duygu oluşturdu. Tamam, tekrar bu şehirleri ayağa kaldıracaksak ancak Erdoğan yapar.
Peki bu mitingler, şimdi mesela bakıyorum mitingi kalabalık olan diyor ki haklı olarak tabii övünüyor. Ya biz diyor işte işi bitirdik. Bu diyor işte seçim sonucunu gösterir. Şimdi mesela sizin mitingin şu anda fotoğrafı var. Bu fotoğrafı sosyal medyada
Şimdi burada görünmeyen bir de şöyle sol tarafa doğru bir alan daha var.
Video mu bu?
Yani bu mitingin en az yarısı kadar da orada var.
Ya ben hani hakikaten objektif koşullarda baktığımda hani devasa bir miting yaptınız. Yani onu görüyorum. Şimdi şunu esas mesele şu.
Yani mitingi sandık açısından baz alacak mıyız, almayacak mıyız? Mitingi kalabalık olmayan almayalım diyor, kalabalık olan alalım diyor da o yüzden siz ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi tek başına miting alanlarına bakarak bunu söylemek tabii ki doğru değil. Ama ben dün mitingde de konuşmamda da ifade ettim. Anket falan diyorlar. Buyurun anket. Yani hiç şüphesiz yani İstanbul'da bir siyasi parti 2 milyona yakın insanı toparlayabiliyorsa bu muazzam bir seçmen konsolidasyonunun olduğunu gösteriyor.
Anket mi bu? Bu anket.
Tabii bu mitinge
Yalnız 2 milyonu da mübalağalı bulanlar var. O da çok tartışmalara.
ölçsünler, görüntülerin hepsi orada. Görüntülerin hepsi.
Valla böyle santim santim ölçüyorlar, böyle sosyal medyada bir şeyler yapıyorlar ama tabii bilemiyorum ben bu şeyden anlamam pek kaç kişi.
Şimdi biz çok miting, ben bakın bunu Cumhuriyet Halk Partisi mitingiyle zaten kıyaslamıyorum. Böyle bir şey objektif düşünen herkes bunu ortaya koyar.
Maltepe mitingiyle.
Ama evet, ben bunu geçmiş dönemlerde AK Parti'nin yaptığı ve her birisi kendi dönemi içerisinde muhteşem olarak telakki edilen mitinglerle karşılaştırıyorum. Hatta 15 Temmuz darbesinden sonra meşhur Yeni Kapı ruhu diyerek söylediğimiz Yeni Kapı'da yapılan mitingle kıyaslıyorum. Evet, o zaman da büyük bir coşku vardı. O zaman da büyük bir kararlılık, öfke vardı. O zaman da bir bütünleşme hissi vardı.
Ama o böyle toplu bir mitingdi yani.
Toplumun bütün partilerin olduğu, bütün seçmenin olduğu.
Bütün Türkiye'nin tabii, Türkiye'nin mitingiydi o.
Yani hem ruh olarak, hem coşku olarak, hem kalabalık olarak, hem kararlılık olarak inanın 15 Temmuz'dan sonraki yaptığımız o mitingden belki daha iyiydi, daha güçlüydü.
Peki şey mi hani meydandaki kitlenin, toplanan insanların, katılımcıların iştirak ruhu mudur?
Bunu söyleyebiliyorum.
Ona mı bakılır? O bir ölçü müdür?
İşte tabii ki ruhu, coşkusu, kararlılığı uzun süre orada bakın yani bu insanlar öğle saatlerinde geldiler ve akşam saatlerine doğru alanı terk ettiler.
Terk etmemesi.
Yani 6'dan sonra, 7'den sonra alanı terk ettiler. Dolayısıyla bütün bunların hepsi bir coşku oluşturuyor. Ama şunu söyleyeyim, bizim yine çok sık söylediğimiz bir şey var. Sahada olmayan sandıkta olmaz. Bu meydanı buraya getirebilmek için sahada olan bir siyasi parti olmanız lazım.
Ha, sahada olmak esas. O zaman önemli olan.
Sahada olmak. Tabii ki.
Yani miting meydanını dolduran unsur da sahada olmaktan geçiyor.
Tabii ki yani bir coşku, genel bir coşku oluşturuyorsunuz, kararlılık oluşturuyorsunuz. Cumhurbaşkanımızı yedirttirmemek konusunda cümle aleme yedi düvele karşı ona sahip çıkmak noktasında bir toplumsal hassasiyet oluşuyor. Ama sonuçta bu mitingin organize edilebilmek için de çok güçlü bir teşkilat yapınızın olması lazım.
Evet, o ya şu anladım.
Yani
Diyorsunuz ki yani önce sen sahada iyi bir örgütlenme yapacaksın, teşkilat yapın iyi olacak.
Miting onun bir sonucu.
Onun etkenlerinden birisi güçlü bir teşkilat yapısı, sahada var olmak. Sürekli mesela seçim kampanyalarında, yani İstanbul için söyleyeyim, arkadaşlarımız her üç bölgede de bütün milletvekillerimiz, teşkilatlarımız, partimizin mensupları sabah başlıyorlar, gece yarılarına kadar çalışıyorlar. Ufacık gruplara bile, hemşeri derneklerine, efendim küçük STK'lara bile gidip ziyaret ediyorlar, dertlerini anlatıyorlar. Onları dinliyorlar. Yani böyle organik bir bağ kurabilmiş bir parti ve İnşallah 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız sandıklardan Cumhurbaşkanı olarak çıkacak. AK Parti yeniden çok açık ara birinci bir parti olarak parlamentoda olacak. Ama inanın ki 15 Mayıs'ta tatil yaparız, biraz dinleniriz. Ama ondan sonra hemen AK Parti yeniden yeni seçime hazırlığa başlayacak. Bizim belki diğerlerinden farkımız budur. Onun için sahada olanlar sandıkta da oluyorlar. İşte böylesine büyük gösterilerde de oluyorlar.
Peki mesela seçmen diyelim ki oy kullanacak, karar verecek. Artık bir hafta kalmış. Yani sizin bu mitinginize bakıp da bundan etkilenerek oy verme biçimini değiştirenler olur mu?
Şimdi şöyle, bu seçim biraz da sistemin doğası gereği, yani 50+1 gerektirdiği için, seçilebilmek için gerektiği için zaten çok marjlarda, yani çok birkaç puanla seçimin şekil değiştireceği, yön değiştireceği bir kampanya dönemini yaşıyoruz. Tabii bu mitingin şöyle bir özelliği var. Bir güç gösterisi aynı zamanda. Yani AK Parti'nin yeniden güçlü bir şekilde geldiği, gelmekte ol.
Peki bu güç gösterisi yararlı mı sizin açınızdan?
Bu tabii ki şu anlamda, yani ola ki çekimser olan, ola ki işte bir şekilde ya ben dur bakalım diyen bir kitlenin bu mitingden etkilendiğini ama tek başına mitingin siyasal sonuçları etkileyecek tek bir faktör olmadığını söylemek.
Onu anladım. Ay şunun için sordum. CHP, Kemal Kılıçdaroğlu için şöyle söyleniyor. Yani mesela Muharrem İnce'nin 2018'de çok görkemli bir İstanbul mitingi vardı. Onun AK Parti'yi konsolide eden bir tarafı olduğunu, <laughs> yani işte AK Partililer baktılar eyvah gidiyor filan diye sandığa koştular. Sizde öyle olmuyor mu? Yani şimdi siz böyle devasa bir güç gösterisi yaptığınız zaman karşı tarafın konsolide olması...
Yok, hayır, yani şimdi burada şimdi bir de hesap var ortada. Yani AK Parti'nin kuruluşundan bu yana, katıldığı seçimlerden bu yana AK Parti'ye bir kez bile olsun oy vermiş %67'lik bir halk tabanı var.
Ha, siz bizim taban...
Yani geniş geniş taban vermiş ama diyelim ki son dönemde ya bir bakalım.
Tamam, sizin geniş tabanın konsolide olması bu tür güç gösterileriyle iyi bir şey. Onlar için kötü o zaman.
Tabii ki yani daha toparlayıcı olan, biliyorsunuz büyük mıknatıs daha fazla etrafına toparlar. Bu mitinglerin sosyolojik anlamda sağladığı böyle bir büyük mıknatıs etkisinin olduğu kanaatindeyim.